Hisse senetleri, hisse senetleri şirketlerin, yani borsa gidip şirkete ortak oluyorsunuz. Bu haram mıdır ya da helal midir İslam dinine göre?
Borsada borsada risk var tabii. Kar edebilme, zarar edebilme. İkincisi borsada almış olduğunuz e, hisse senetlerinin e, reel bir değeri vardır netice itibariyle.
Yani şirket, evet şirket var ortada.
Sermayesi vardır şirket olarak. Burada borsada e, borsa oynarken veya borsada yatırım yaparken, oynarken kelimesini kullanmak istemiyorum. Borsada kullanmayalım.
Kullanmıyorum zaten hocam, o kelimeye karşıyım.
<laughs> Borsada yatırım yaparken, e, sermaye hareketini yaparken e, üzerine sermaye hareketi yapmış olduğunuz şirket temel itibariyle İslam'a aykırı ve haram statüsü içeren bir iş yapıyorsa onun borsadaki değeri de ona göre haramdır. Mesela mesela diyelim ki içki üretiyorsa, X içki üretiyorsa siz o, o, o sermaye hareketi içinde olamazsınız. Ama diyelim ki bir kağıt üretiyorsa, toprak üretiyor, toprak alıyorsa vesaire, bunlar içinde olmak e, dinen haram değildir. Çünkü o bir ticarettir. Onu yapabilirsiniz. Sakıncalı değildir.
Hocam enflasyon olan bir ortamda para devamlı değer kaybediyor.
Evet.
Bu ortamda faizin olması normal midir?
Faizin olması normal değil. Yani faiz faizdir. Ee, Allah e, helali helal kılmıştır, haramı haram kılmıştır. Aradaki ölçüyü koymuştur. Hazreti Peygamber, Kur'an-ı Kerim ayetleri ribayı haram kılıyor. Hazreti Peygamber de son haccında, veda haccında faizin her türlüsü ayaklarımın altında. Faizin türleri vardır çünkü. Ee, Hazreti Peygamber tümünü yasaklıyor. Bu nedenle e, enflasyon kadarınca zarara uğrayacağını düşünebilen bir insan borçlanırken e, değer kaybetmeyecek olan bir metaı es- esas almak suretiyle borçlanabilir. Ama şu var sadece. Yani enflasyon kadarı da faiz faizdir. Yani kimse onu faiz statüsünden çıkaramaz.
Hı hı. Yani genelde mevduat enflasyon kadar oluyor. O da faiz sonuçta, vadeli mevduat.
Evet, faizdir. Ama Hazreti Peygamber'in şöyle bir uygulaması vardır. İşte enflasyon kadarla e, ödenen şey, enflasyon kaybı kadarınca ödenen şey faiz statüsüne girmiyor diyenlerin dayanağı olan bir şey var. Tabii ben o dayanağa çok e, şey bakmıyorum, olgun bakmıyorum. Bana göre faiz faizdir.
Evet.
Adı değişse de faizdir. O şöyle hareket ediyor. Ee, Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem birinden para alıyor, borç alıyor. Resulullah çok zengin bir insan değildi. Ee, para alıyor, o parayı kullanıyor. Zamanı gelince Hazreti Peygamber ödüyor parasını. Aldın mı paranı? Aldım diyor. Tamam mıdır? Tamamdır. Akabinde birkaç kuruşa fazladan veriyor. Bu da diyor senin beni daraltmadığından dolayı, yani erkenden gelip de paramı ver diyebilirdin. Ben de o paranı kullandım, istifade ettim. Bu da gönlümden sana olan bir ektir diyor. İşte buradan hareketle acaba bu bir enflasyon kaybının engellenmesi miydi tarzında, ama o dönem için zaten bir enflasyondan bahsetmek, bugünkü anlamda bir para hareketinden bahsetmek mümkün değildi.
Çok farklı dönemlerdeyiz tabii.
Çok farklı dönemlerdeyiz zaten.